Çocuğun yüksek yararı nedir? Çocuğun yüksek yararı sence ne demek?
Annemle babamın birbirine sarılması ama en çok bana sarılmaları demektir. Her gece babamın bana sevdiği masalı okuması demektir.
Annemin, babamın ve öğretmenimin sevgisinden yararlanmak demek. Annemin önemsenmesidir.
Evde top oynarsam benim yararıma olur, hem de yüksek olur ama anneme ne olur onu bilemem.
Her mahallede çocuk parkı olmasıdır.
Okula müdür sokmamak demek, çünkü top oynamamıza izin vermiyor. Tatilde ödev yapmasam çok yararıma olur.
İstediğim kadar çikolata ve şeker yiyebilmemdir.
Bence merdiven basamaklarının benim boyuma göre yapılmasıdır. Taşınırken benim fikrimin sorulması demek.
Şu uyku saatleri yeniden ayarlanırsa çok yararıma olacak.
Uzay bilimci olmak istediğimde kimsenin inşallah dememesidir. Çocuklar tarif etti, biz düşünelim. Çocukları ilgilendiren bütün faaliyetlerde çocuğun yararı temel düşüncemiz mi? Çocuğun yüksek yararı kavramına uluslararası hukuktaki yaklaşımla iç hukuktaki yaklaşım uyumlu mu? on altı yaşındaki çocuğa evlenme izni vermek çocuğun yüksek yararına hizmet eder mi? Çocuğun ifadesine başvururken çocuğun rahat etmesini sağlayacak gerekli uygun koşulları sağlayabiliyor muyuz? Mahkemeler çocuğa ilişkin karar verirken Anayasanın doksanıncı maddesini ve Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni dikkate alıyor mu? Değerli meslektaşlarımız, çocuğu ilgilendiren davalarda çocuğun yüksek yararına atıf yapıyor muyuz?